Ertuğrul Gazi, Osman Gazi Türkmen Derneği Başkanımız Sayın Cevat Cambaz Bey'i Er Meydanı'na davetimi arz ediyorum. Burada mı efendim? Sayın Başkanımız. Sayın Cevat Cambaz. Günün anlam ve manasını taşıyan plaketi değerli ağamız Sayın Başkanımıza takdim ediyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sağ ol başkanım.
Hüseyin abi.
Alkışlıyoruz bu güzel tabloyu. Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık Sayın Başkanım.
Böyle bir yörük dünyasında Türk Dünyası Birliği adına buraya geldik. Bursa Ertuğrul Gazi Karakeçili Yörük ve Türkmen Dernek Başkanıyız aynı zamanda. Bu yaylaların güzel evlatları, şehit ve şüheda yetiştirmiş, alim ve ulemaya komutanlık yapmış milletin çocuklarına gurur duymak, bu hasretleri geliştirmesi, daha güzel hallere getirmesi için sizleri tebrik ediyor, alkışlıyor ve dua ediyoruz.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, saygıdeğer güreşseverler, ağamızın atası, babası, değerli insan Sayın İsmail Aydın Bey'i Er Meydanı'na davetimi arz ediyorum. Evet, değerli İsmail Aydın Bey burada mı efendim? Hacı amca gel. Evet, değerli ağamızın atası, babası. Alkışlıyoruz bu güzel tabloyu. Sayın ağamızın babasına teşekkür ediyoruz. Ayağına sağlık diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar efendim. Allah uzun ömür versin. Evet.
Başpehlivanlar, başpehlivanlar.
Ali Beyköy Sincan Sarnıç Güreş Ağamız Sayın Mehmet Yaldız Bey burada mı efendim? Er meydanına davetimi arz ediyorum. Sayın ağamız günün anlam ve manasını taşıyan plaketi takdim ediyor değerli ağamıza. Alkışlıyoruz bu güzel tabloyu. Değerli ağamıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet. Ünlü siyasetçi, politikacı, baba dostum. Çok değerli bir insan. Yalıntaş Belediye eski belediye başkanım Sayın Mahmut Ertuğrul Bey'i er meydana davetimi arz ediyorum. Sayın Başkanım. Alkışlıyoruz bu güzel tabloyu. Değerli başkanıma çok teşekkür ediyorum ben. Allah razı olsun kendisinden. Her zaman bize sahip çıktı. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, saygıdeğer güreş severler. Arife tarif gerekmiyor. Yalıntaş güreşlerinin Habib Ağa burada mı?
Evet, Habib ağam namaza gitmiş. Onu bir 10 dakika sonra Sayın ağam isterseniz gerçekleştirelim. Evet, Sayın Özgür Kuvvetli Bey burada mı efendim? Yakışıklı müdürüm, genç müdürüm, aktif müdürüm. Böyle insanlar olacak abi. Şık şık şık. Önceden müdürler benim gibi yaşlı. Gel müdürüm. Sayın ağamız günün anlam ve manasını taşıyan plaketi değerli müdürümüze takdim ediyor. Alkışlıyoruz bu güzel tabloyu. Değerli müdürüme çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık müdürüm. Sağ olun.
İsmail Yeğen hemen yanıma. İsmail Yeğen. İsmail Faruk
Sayın Yusuf Çelik burada mı efendim? Sayın Yusuf Çelik. O da değerli bir müdürümüz. O da genç bir insan. Allah razı olsun. Evet, Sayın ağamız günün anlam ve manasını taşıyan plaketi değerli müdürümüze takdim ediyor. Biz de müdürümüze teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık müdürüm. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, Sayın Bahtiyar Eyüp burada mı efendim? Sayın Bahtiyar Eyüp. Evet. Bu güreşlere yansınmayacak emeği var. Değerli abimizin sağ olsunlar, var olsunlar. Sayın Bahtiyar Eyüp değerli ağamızın elinden plaketini alıyor. Alkışlıyoruz bu güzel tabloyu. Bahtiyar abime çok teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık abi, Allah razı olsun. AK Parti ilçe yönetimimizden Sayın Davut Tosun. Sayın Davut Tosun. Evet. Değerli kardeşimizi aldık er meydanına. Sayın ağamız plaketini takdim ediyor. Değerli yöneticimize AK Parti.
Hak Muhammedun Resulullah. Haydi güzel seyircim. Hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Davulcular vurmayın. Saygıdeğer güreş severler. Arife tarif gerekmiyor. Yalın taş güreşlerinin efsane ası. Çakallar güreşlerinin kurucu ası. Varıyla yokuyla bu güreşlere çok büyük hizmetleri var. Değerli insan, iş adamı, altın kemerli güreş ağam, Sayın Habib ağam, günün anlam ve manasını taşıyan şu plaketi değerli ağamızın elinden. Buyurun. Evet, alkışlıyoruz bu güzel tabloyu.
Habib Ağam'a sonsuz teşekkür ediyoruz bize güreş camiası olarak. Sağ olsunlar, var olsunlar efendim. Evet. Güzel kardeşim, iyi yürekli insan. Sincan Sarnıç güreşleri eski güreş ağası. Sayın Ozan İnci. Her meydanına davetimi arz ediyorum. Günün anlam ve manasını belirten plaketi değerli ağamızın elinden. Evet, kırmayalım Ozan Ağa'yı. Hep beraber gelelim, bir anı fotoğrafı alalım. Evet Ozan ağam.
Hakemler, müsabakaları takip edelim. Hakemler.
Tamam. Evet, güzel kalpli insan diyor ki Ozan İnce ağam, Sinan Sarnıç eski güreş ağam. Bir dahaki sene için yapılacak güreşler için 5000 lira yönetim kuruluna bağışlıyorum diyor. Bir alkış yapalım Ozan Ağa'ya. Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Ağam'a. Allah razı olsun. Sayın Ağam bitti. Erol Ağam.
Evet, baş pehlivanlar hazır mıyız? Koç yiğitler, Çakallar Er Meydanı'nın aslan... Ne olur? Pehlivanlar buyurun.
Ufuk bir saniye abiciğim. Saygıdeğer güreşseverler. Lakabı efsane. Aslı, nesli bu toprakların evladı. 400 tane er meydanlarına çırak yetiştirdi. Allah var. Güreşi seviyor, işten seviyor adam. Zorla değil abi. İçeriden geliyor. Atası, babası pehlivan. Sülaalece pehlivan. Evet, Ali Varol kardeşime değerli ağam, günün anlam ve manasını taşıyan plaketini takdim ediyor. Alkışlıyoruz bu güzel tabloyu. Tamam. Evet, Bursa Büyükşehir Güreşleri ağamız Sayın Zeki Acar diyor ki şu müsabakayı eski pehlivan olarak ben
Bahtiyar Eyüp adına güreş yapıyor. Aslı, Nesli, Çakallar. Ahmet Yavaş. Yine bugün burada Eyüpler Gıda Bahtiyar Eyüp adına güreş yapıyor. Aslı Nesli Çakallar. Mehmet Kahraman. Yine bugün burada MHP ilçe başkanımız Ahmet Beygirci adına güreş yapıyor. Aslı Nesli Yaylaçı. Semih Atabey. Yine bugün burada Löpür Löpüret Ufuk Tekeli adına güreş yapıyor. Aslı Nesli Çakallar. Allah Allah illallah. Hak Muhammedun Resulullah. Haydi aziz seyircim. Alkışlarla bu koç yiğitlere hep beraber diyelim maşallah. Allah derman versin. Zekam dedi ki ne olan? Ne olan? Zekam dedi ki çıraklığını bilmediğin işin ustalığını yapma. Ben de bu yağlı, doğalı çayırlardan geldim. Hemen eline düdüğü aldı, indi sahaya. Değerli bir alkış. Değerli bir alkış. Mehmet Kahraman Pelvan'a pasif güreşliğinden ötürü kule baş hakemliğince bir ihtar verilmiştir. Evet. Yine pasif güreştiğinden dolayı kule baş hakemliğince Taceddin Aydın'a bir ihtar verilmiştir. Zeka bu güreşi iyi takip edelim. Bu güreş sıkıntılı biraz. Rüşvet falan döndü, bu güreşe iyi bakalım Zeka.
Bir alkış, bir alkış.
Abi, hop. Abi, sen görevli misin? Çık görevlisin ya.
Evet, minik 2, minik 3, gel yanıma. Gel yanıma. Hasan Yiyen yine bugün burada Selahattin Yiyen'in mahtubu Selahattin Yiyen adına güreş yapıyor. İsmail Eymen Tekeli, Aslı Nesli Çakallar yine bugün burada löpür löpür adına güreş yapıyor. Cihat Asa bugün burada MHP ilçe başkanımız Ahmet Beygirci adına güreş yapıyor. Mehmet Emir Yiyen bugün burada biz iş adına güreş yapıyor. Allah Allah illallah. Muhammedur Resulullah. Haydi aziz seyircim, alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Yeğenim beni pes ettirdi. Benim yapacak bir şeyim yok. Bir alkış yapalım bu iki pehlivana. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sayın Ağam özel ödüllerini veriyor. Ha. Evet Mustafa abi. Mustafa abi.
Ustam.
Barış Can Karaca. Yine bugün burada Orf Madencilik adına güreş yapıyor. Alper Kav bugün burada Karaca Süt Ürünleri. Yalıntaş Altın Kemerli ağamız Habib Karaca adına güreş yapıyor. Allah Allah illallah.
Abi.
Muhammedun Resulullah. Hep beraber alkışlarla diyelim maşallah.
Evet, tamam,
Burada olacak.
Evet. Çalı güreşleri ağamız Sayın Halil İbrahim Kuzucu Bey'in yeğeni Sayın Ahmet Kuzucu er meydanımızı şereflendirdi. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Mehmet Kahraman Pelvan'a pasif güreştiğinden dolayı bitti mi? Kaçırdım. Şöyle. Oğlan. Emin Kemal Balyemez. Yine bugün burada Dedeoğlu Ekmek Fırını adına güreş yapıyor. Aslı, Nesli Kemal Paşa.